Herkese merhaba. Philips M altı yüz yirmi dört Wireless Mouse çekilişine hoş geldiniz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak, yorumlar kısmına katıldım yazmak, X Teknik Servis Instagram adresini takip edip şu an ekranda görüyorsunuz. Son postun altına iki arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli. Ne kadar yorum yaparsanız katılma şansınız artacaktır. Son katılım tarihi on Aralık iki bin yirmi, Çekiliş tarihi on bir Aralık iki bin yirmide YouTube ve Instagram adresimde video olarak paylaşacağım. Çekilişi kazanan kişi katılım şartlarını yerine getirmezse şansını kaybedecektir. Herkese bol şans.